Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bir fincan kahve içtik. Bugün çarşamba günü ve Kasım'ın sekizi iki bin yirmi üç arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Arkadaşlar alma verme dengesi için abone olsun sevinirim. Nedir haliniz, çıksın falınız. Bakalım fincanınızın içini gösterdik size. Siz görüyorsunuz, görmüyorsunuz. Biraz e, kamera benden uzak. Ve bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsin. YouTube, Instagram, TikTok, e, bütün hepinize teşekkür ederim yorumlarınız için, takip ettiğiniz için. Ve size teşekkür ediyorum. Her zaman varlıklı ve mutluluk ve hayatınız dolu dolu, sevgi dolu olsun. Sizi seviyorum, bakıyorum. Kafa karışıklığı yaşıyorsun bayağı. Bir kafa karışıklığı yaşıyorsun. İki kafanız var. Kafa karışıklığı siz de görüyorsun. Allah bullaktır. Yani içinizden böyle katılaşmış <clears throat> bir sıkıntı var. Bu sıkıntı katılaşmış, çıkarmak istiyorsun. Ne yapıyorsun diyorsun, başardım, bir bakıyorsun bir yerde bir patlak verdi. Misalen diyeyim diyeceğim. Ben evimi süpürdüm, bitirdim. Bir bakıyorsun bir şey döküldü, yeni başa geldi. Bir kişidir bu da, şanssızlık demeyelim. Bazı böyle demek ki insandan sakarlık olur. Demeyi şanssızlıktır. Buradan görüyorsun, siz de görüyorsunuz. Bir düğün var, kalabalıktır. Buradan da biri kendini o kadar üzmüş ki fazlası. Güzel bir etrafınızda bir ayrılık var. Ve uzun bir süre dinlenmişsin. Bundan sonra bir karar vereceksin. Bir de bir çift var, sarmaş dolaş gibi ve aşkla birbirinize sarılmışsınız gibi. Ve bir de çok emek vermişsin, bu emeğin karşılığını bulacaksın. Ve kendine güveniyorsan bu geçici sıkıntılar bitecek. Ve bazı şeyler olabilir, bazı kişiler karşı olabilir. Ve hiç umudunu kesmeyin. Her şeyi Allah'ın izniyle olur. Biliyorsun. Bir de çok böyle bolluk berekete geleceksin Allah'ın izniyle. Bir de bir kişidir tek başına sıkıntını atlatıyor. Ve e, kimse yardım etmiyor size, sanki bir bayandır. Bu sıkıntılar kalmış içinden gibi çıkarmak istiyor, atmak istiyor gibi.
Bir de bir de bir kapınız var. Bir de bir ağzını açmış, biri gözünü yummuş gibi bir kafa karışık ve buradan da kolunu açmışsın gibi ve bir de e, sanki bir e, kucak dolu bir kişiyi bekliyorsun ve bekleyeceksin gibi. Bir de bir ağaç var. Bu ağaçlar karma karışık gibi görünüyor gibi. Ve buradan da gördüğünüzde içinden dolu dolu ve dolu bir e, bu sıkıntını atıyorsunuz. Ve atacaksın bunlar, biliyorsunuz. Bir rahat olacak. Bir kişi anne duasını alıyor. Her şey istediğin gibi olur. Çünkü bu ana dua etmiş ve ve sürekli güzel insanlar diyorsun olur. Ve bir kadın hayatına almış gibi kendine alıştırmışsın gibi. Ve bu da terk edersin gerçekten. Hak etmedin, haka, hakaret etmişsiniz. Sanki bu kişi ailen, bak görürsün ailen T harfi olabilir. Bir de buradan görüyorsun gibi bir yıldız var burada. Bu yıldız parlıyor. Güzel mutluluk var, güzel haber var, güzel gelecekler var. Ve gördüğün zaman bir de buradan gördüğüm kadar bir buradan da iki üç kişi bir araya gelmiş, bir araya toplanmış ki bunlar böyle konuşuyorlar birlikte. Buradan da ve buradan bir sırtın bir kişiyi taşımışsın. Bu kişi kimse aklındaki kişi olabilir ve eski arkadaşın olabilir. Ama sizi üzmüş ve ya da birisinin dolduruşuna gelmiş gibi bu kişi kimse ve bir de hayatınızda çok ezmiş olabilir, üzmüş olabilir, <clears throat> kalbinizi kırmış olabilir. Ama sizin hayatınızda da sizi düşünüyor, böyle ilerliyor gibi bir merhamet dilemiş olabilirsin gibi, sevgi dilenmiş olabilirsiniz gibi ve çok söylemişsin yapma etme filan ama bu insan tamamıyla şimdilikten hayatınızdan hayatınızdan olmasan da gözü sizin üstünüzdedir gibi görüyorum.
Bu kişinin iki kişi arkasından iki kişi var ve kendisi tek başına ve kötülük yapmamış size kesinlikle. Eski sevgiliniz, arkadaşınız hangi biri olabilir bu kişi ve bu kişi gerçek size e, bu kişiyle alakalı kendisine karşı bir özlemişsin gibi diyorsun, gelmez, bitmiş gibi düşünüyorsun. Ama şöyle bir şey var, bu insan gerçekten hala sizi seviyor, hala sizi düşünüyor, hala size karşı bir bir bağlılığınız görünüyor gibi, hala bir sevginiz de doğru, hala duygu var, yarım kalmış bir aşkınız görünüyor gibi. Artık neyse, keşke her şey böyle olmasaydı, keşke bu hale gelmeseydi ve kimse anlatamadığınız bazı şeyler var içinizden yaşıyor. Keşke yaşamasaydın gibi kalmışsınız. Bir düşünmüşsünüz bunu. Bunu söyleyeyim size, bu kişiyle bir net bir adım size gelebilir. Ve eski flörtünüz, sevgiliniz olabilir. Eski eşiniz de olabilir kişi. Bu kişiyle özellikle ve size e, bir iki vakitten size gelebilir. Ve size bir adım gelecek ve sizinle bir konuşma olacak ve halallık sizden isteyecek ve son kez sizi görebilir. Bu kişi e, ve artık e, tamamıyla peş, pişmanlık içindedir gibi, zaten pişmanlık ama dışarı vermiyor gibi bir durum ve aniden bir kararlar verebilir hayatı ile ilgili. Size karşı bir halallık istiyor ya da bir yere gidecek gibi ya da sizinle konuşmak istiyor gibi misalen ve bir hayatından bu kişi bir kimseyi düşünmüyor. Kimse hayatından yok. Bazı e, konularda ilahi adalet var gibi, gözyaşınız da var arkadaşlar gibi bazı şeyler var yani, bazı adımlar sen ağlarsın ve içinize de gözyaşını döküyorsun gibi bir üzülme durumunuz oluyor. Hala bu kişiye, bu e, kimse çok düşünüyorsun çünkü sevginiz var. Erkek de olabilir, bayan da olabilir arkadaşlar. Çok karmaşık bir durumdan gibi ve ilişki ve aşk ve kariyer anlamında biraz karmaşık bir durumdasınız. Çok fazla konuşmalar olmuş gibi görünüyor, duruyor gibi.
Ve işinizle alakalı bir karar var, bir karar vereceksiniz gibi ve niyet ettiğiniz bir konu var. Bir de bir aşk dışından ayrı. Bu nedir? İki yol çıkacak sizin iş hayatınızda ve artık neyse bundan iki seçenek çıkıyor. Bu iki seçeneği de e, bir de iyi olacak size. Bu güzel gelecek var ve gerçekleşecek gibi doğrusu desen size ve çevrenizdeki ve bu kişi bayağı çevre etkisinden kalıyor ve çevre etkisi onu etkiliyor ve bayağı sanki içinden kalıyor gibi bu insan bayağı etkileyebiliyor. Bir haber size gelecek gibi, güzel bir haber gelecek size ve bu haber de sizi mutlu edecek. Bu niyetiniz neyse bu gerçekleşecek gibi ve sevdiğiniz de bir yerden sanki zorluk bir yerden çok maddi bir anlamdan da güzel bir bir şey bekliyorsun, yol bekliyorsun, ne bekliyorsun ve ailenizden alakalı bir gelişme olacak. Buradan güzel bir neyi niyet etmişsiniz gibi güzel bir haber gelecek size. Bu haber bir kişi size bir kişi getirin. Bir de dokuzlu vakit var ve hayatı karma karışık güzel bir haberler olacak ve buradan da çok güzel haberler oluyor diyecek. Daha fazla biraz daha biraz daha üzülsün biliyorsun gibi. Biri sizi çok yormuş ama kararsızdır, bilmiyor ne istediğini, sizi yormuş gibi. Ve değer veriyorsan ver ya da verme. Ya da böyle olmuş gibi yapma. Zor zamanlar zaten geçiriyor gibi siz de yoruyorsunuz. Bunu yormayın yani. Size diyeyim doğrusu. Ben size söyleyeyim. Buradan <coughs> bir sıkıntı buradan duruyor gibi ama döküyorsun. Kalmıyor. Bir rahatlama sizden olacak ve bir haber aniden gelecek, bir yola gideceksiniz. Ve az aza verecek üç kişiyle konuşuyorsunuz da. Bir düşüncelerinden korkuyorsun ve aklın fikrin seni yanıltır. B, e, bir ne desen, bir, iki kişi birbirine karşılaşmış konum. Birbirinize her şeyini böyle konuşulacak ve bazı gelecekler yeniden başlayacak. Daha güçlü bir ilişki ortaya çıkıyor. Bir de Allah'ın izniyle daha güzel bir gelecek önünüzdedir.
Biliyorsun buradan değil bir e, bir sevdiğim bir erkek var buradan gördüm. Ve çabalamana gerek yok. Seni çok seviyor. Her yerden seni arıyor, seni düşünüyorsun. Ve çok da ve biri seni seviyor. Gerçek sensiz yaşamak istemiyor. Değerini bilsen çok iyi olur. Biliyorsun ama bir çok böyle derdine koşuyorsun. Kimde acısına koşuyorsun. Yardım da ediyorsun. Kimse sana yapmıyor. Kimse size bunu yapamıyor. Buradan da birisini görüyorum. Buradan A harfi, K harfi, M harfi çıkmış gibi bir ayrılık var. Bir bu kişilerde bir kavuşma olacak bir konu var. Buradan gördüğüm kadar bir mahkeme var, bir boşanma var. Bu mahkeme ve bir konular ve tekrar konuşulacak ve tatlıya bağlanacak gibi bir durum olabilir. <clears throat> Arkadaşlar bir sıkıntın biri var. Bu bitiyor. Bu sıkıntılar gidecek. Bu sorunlar gidecek. Bu kapı var, iki kapı var. Bu güzel hayırlı kapılar, güzel müjdeli haber var. İki kişi yan yana. Biliyorsun bir at var. Bu at genel bir beklenen bir haber. Ve bir hem maddi hem manevi hem sevdiğin kişi hem her şey olabilir yani. Buradan göm. Çok güzel bir yani bir güzel ne diyeyim size? Yani ne istiyorsan gerçekleşecektim. Bir de arkadaşlar gibi buradan da bir gördüğün kadar bir yerden sanki bir fırtına vurmuş. Sanki böyle bir sel vurmuş. Çok da pişman olmuş bir kişi biliyorsun bir kişi çok kaybetmişsin, kazanmaya başlıyorsun. Kazanmak istiyorsun, kazanacağım. Ve umutları çok var ve bir kişiyle e, sanki savaş ediyorsun gibi. Biliyorsun gibi. Bir kişi seni af etmiyor. Ne kadar söylüyor, af ediyor.
Biliyorsun gibi. Bir de e, sanki istiyorsun affetmeyi ama yapmıyor gibi. Bir de bir kişi sürekli kavga ediyor, bir erkek. Sürekli bir buradan de bir temel temel çıkıyorsun gibi. Sevdiğin bir kişi sevgisi göstermemiş size. Ya sizi sevmemiş gibi olabilirsin ya da görmüş olabilirsin. Ve ilişkiniz bir kişi var. Ve buradan bu kişi ve sanki böyle ne istersen onu yapıyor. Ve onun dolduruyor, konuşuyor ve size karşı davranışları, ters dönmesi, ters konuşmaları ve bir ailede biri olabilir gibi biliyorsun gibi. Bir de sen kendine geliyorsun, kendine geleceksin bu neyse. Bunu hiç kafana takmıyorsun. Dimdik ayakta duracaksın. Ve şimdilikten çok güzel yüzün gülecek, rahatlama olacak. Ve buradan da gördüğüm kadar bir adak söylemişsin, yerine getireceksin gibi ve engeller var sürekli. Eğer bu adayı verirsen diyorsun yere yerine koydum bir sorun yaşıyorsun, bir seyahat var. Bir olacak olumlu oluyor gibi ve evinizde bir büyük bir şey eşya alıyor. Bir kişi ev arıyor ama parası da etmiyor. Arayıp tarıyor, bir ev almak istiyor gibi. Bir ya dışarıda kalacak ya, ya da mecbur bir kredi çeker bir şey yapıyor. Bir bayan çok ağlıyor. Az kalmış sıkıntılar bitecek Allah'ın izniyle. Ve buradan da e, bir iki kişi birbirine girmiş. Bir yerden bir parça borç para yani alıyorsun, ya bankadan çekiyorsun ya bir yerden, bir yirmi günden sanki bu haber bundan alacaksın, güzel bir haberde. Bir de görüyorsun, yükseliyorsun, bu sıkıntılar atlatıyorsun, rahatlama oluyorsun. Dönüm noktasından görüyorsun gibi hane içinde bir acele bir e, işe gitmen gerekiyor. Bir güzel bir iş önünüze geliyor. Bir de bu aniden bir sürpriz gibi bir gelecek. Bir bakalım. Tabağınıza bakalım. Arka.
Bir göz var sizin görüyorsun. Aynısı parlak ve gözyaşını döküyorsun. Ve bir de bir kişiye ne laf söylüyorsun dinlemiyor gibi. Ne söylüyorsun sözünü dinlemiyor gibi. Ve bu söz dinlemeyen biridir. Çocuğunuz olabilir, ailenizin ferdi olabilir. Kapının önünde bir yılanınız var canım. Küçük de bir, bir buradan da bir küçük bir balığınız da var. Ee, ve bir kertenkele var. Bir kertenkele var. Bir de görüyorsun kuşunuz var. Ve bu da öyle. Bir de canım buradan da bir telefon haberi geliyor. Güzel bir haber size gelecek ve rahatlama olacak gibi. Bir de buradan biri bir aşk yaşıyor da ama aşkın değerini de biliyor. Ve sizi hiç düşünmeden bir saniye yoktur. Ve ne kadar bu aşk onu yormuş, daha fazla sevmiş, daha fazla seviyor. Görüyorsun göz aydınlıklar dönüyor, dökülüyor. Ama siz yanlış anlıyorsunuz. Diyorsun sevmiyor, istemiyor. Şöyle böyle kendi kendine yorumlar yapıyorsun. Biri bebek bekliyor ama gözü yolda. Hala ortalıkta bir şey yok. Gelecek, olacak Allah'ın izniyle. Biliyorsun gibi. Bir de bir bunu acaba bir kişiyi kırmayayım, etmeyeyim, günah etmeyeyim, bunun günahını almayayım gibi biliyorsun. Buradan da bir ışık saçacaksın. Bir etrafına mutluluk saçarsın Allah'ın izniyle. Güzel bir ferahlama önünüzden oluyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ee, bugün de bu kadar. Daha kaç günüm var yani bir hafta kadar sizinleyim. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim. Canım benim.